Kayu. Kayu. Kayu.
Karantinanın 20. gününde kafayı yedi. Yavaş düşeceksin yavaş.
Yeter çıkar gidelim evden yeter ya. Anca evde oturuyoruz.
Ne yapacağız?
Tozutma lütfen.
Bence de.
Alerjik durumdayız sen ve ben.
Yoksa kendin temizlersin.
Kayu. Kayu. Hadi kalk.
Nereye?
Kayu'yu çağıracağız kalk. Kayu. Kayu. Yürü artık.
Oho bırak ya. Kopardı elimi kopardı.
Başını döndüreceksin. Baba senin tempona uyum sağlayayım.
Ya evden evden gidelim. Ya of biraz da burada dur.
Nereye gideceğiz?
Kayu. Burada dönmesi çok... Ah! Yastık savaşı.
Hey! Yavaş.
Onun birine çarpması gerekiyordu.
Sesi duydunuz mu?
Evet.
Kayu mu? Ka-
<laughs> Ölüyorum ben ya. <laughs>
Ah, Senin yüzünden öleceğiz asıl.
Anneni gördün mü? Söyle.
Patinaj çekti arada.
Neyse ki beni arkadaşlar görmedi. Ay!
Çamaşır makine.
Ne yapıyorsun ya?
Senin çamaşır makinenden bıktım her gece aynı ses yapıyor. Of.
Ya gel gel çamaşır makinesi. Allah'ım ya Rabbim.
Biz şey olduk.
Psikolojik olarak etkilendin ya gel ya.
Psikolojik.
Nereye gidiyoruz be?
Çamaşır makinesini düzeltmeye yürü.
Ben gelmem.
Allah Allah.
Hayır be.
Bu çamaşır makinesi niye kendi başına hareket ediyor ki? İ- Bir, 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 bir saniye.
Ne ya?
Ben çamaşır makinesini çalıştırmadım ki.
Ne?
Evet. Ey yavaş. Söyle yanıma gel.
Hayır.
Senin elinde sopa var yanıma gel.
Ya sabır ya.
Arkadaş. Ne? Yavaş.
Ya ne oluyor ya? Allah Allah.
Arkada kalan yemdir önden giden daha çok yemdir. Çekil ortada ben olacağım.
Çekil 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 çekil.
Çekil şuradan. Gir arka tarafta çok delik var.
Ne yapıyorsun? Kapıyı niye örtüyorsun? Buraya niye girdik?
Buraya niye girdik hakikat?
Bunları... Lan.
Ne?
Kapı kilitli.
Nasıl lan?
Murat. Sakin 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 sakin. Sus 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 korkuyorum.
Lan bu nasıl açılıyor?
Murat! Al şunu! Al sopa sopa al al. Murat!
Kapıyı açacak kapıyı.
Kapı açıldı kapı açıldı.
Neydi o?
Maske. Murat ışık yak ışık yak.
Işığı nereye yakayım ben?
Telefonun yok mu senin?
Şöyle gel yanıma.
Aa! Murat, Murat.
Ha? Neydi o? Neydi, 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 neydi?
Maskeli, maskeli.
Kendi açıyor kendi kendi.
Çek şuradan, çek şuradan.
Kitle kitle.
E, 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 e. Şu bu olmaz.
Açık bırakıp gitti.
Kaçak mı?
Kaç oradan. Kaç oradan.
Bu ne?
Levye.
Anahtar olmayasın.
Evet bilmiyorum ondan işte.
Ben gidiyorum.
Bırak beni bırak. Bırak. Aa, Beni bırakmayın, beni bırakmayın. Arkada bırakmayın, arkada bırakmayın.
Lan! Siz beni öldüreceksiniz o neydi? Oo. Bak bak.
Maskeli diyor sana.
Biz bunu niye aldık? Civatalarımızı sıkacağız. Bu ne?
Ne bileyim ben.
Bu ne? Niye aldın bunu?
Kafasını vur.
Ben gitmem ya. Kap burada kapı.
Bence de gitmiyor. Baban madem inanmıyor o gitsin.
Kapı yok burada oturuyor.
Nereye gidiyorum ben tek başıma ya?
Bize inanmıyorsan git de bak.
Sopayı ver.
Ver ver ver. Şey anahtar.
Ya sen nasıl babasın? Önden gitsene.
Yürü git.
Hiç gidesim yok, hiç gidesim yok ya.
Benim de benim de. Ama baban yalnız bırakmayalım.
Ya boş ver kalsın ne olacak?
Koş ses yapıyor tak tak tak.
Nasıl kuş sesi yapıyor ya?
Evet. Yemiyor hayvancağız.
Topuyla oynuyor faşırtı ya yemiyor ya topuyla oynuyor. <coughs> Konuşma seslerini ben mi duyuyorum be?
Ben de duyuyorum.
Hangi konuşma sesi kızım?
İki kişi konuşuyor. Acaba iki kişi miydim ki?
Yoksa bebek de mi geldi yine?
He. Bakayım.
Git bak.
He git bak. Size gelecek gelip buraya.
Hayır. Arkada kalan yem olur.
Şşt, dinle dinle.
İki kişi konuşuyor.
Duyuyor musun? Geliyor. Ses geliyor.
Neden geliyor?
Çok fazla kal.
Bilmiyorum.
Bir tane komşumuz var biliyor musun? Alt katta ya da üst katta yaşıyor. Tam bilmiyoruz. Bazen geliyor bize düdükle falan. Onlar.
Beni kapta götüreceksiniz.
Yürek yedi galiba.
Bence de.
Ne? Ne var?
Ne var?
O ses nereden geliyor?
Ya duyamıyorum da geliyor.
Ben mi duyuyorum sanki?
İç sesimi mi duyuyorsun yoksa çığlık atışlarını?
Ha.
Gitti işte, belki gitmiştir ya.
Ya bakalım ya bakalım burada ne yok ya.
Hayır ya.
O zaman geç şu tarafa bana ne? Allah Allah ya.
Bilmiyorum korkma geliyor.
Bana ne sen kal orada. Ha? Bilmem.
Ya benim odaya girdiyse?
Bana ne? Benim odaya, benim odaya, bizim odaya, bizim odaya giderken gir, girmiş olabilir mi?
Olabilir.
Ben çıkıyorum.
Senin babasının evi arayıp bulman lazım.
Ya arıyorum arıyorum yok yok bir anlık çıkıyor.
Nerede? Bakalım yer.
Ben de geleyim ben de geleyim dur dur ben de geleyim ben de geleyim.
Arkada kalan yem olur. Arkada kal.
Gitti herhalde çıkmıyor artık o.
Öne geçmen lazım.
Önde giden yemdir, arkada kalan da yemdir. Ortaya alın beni. Filmlerde böyle oluyor. İlk ya arkayla öndekileri yiyorlar. Ne? Ben gitme. Yürü.
Yok galiba gitti gitti.
Yok. İyi iyi gitmiş.
Vallahi mı?
Ne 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 ne?
Yukarıda dedi yukarıda dedi. Hani?
Çıkıp bakacağız mı yani?
Hıy, Biriniz aşağı biriniz yukarı bakın ben burada beklerim.
Yok. Hep beraber.
İşbirliğine ne oldu? Ben sattın hemen.
Birlikten kuvvet doğar.
Seninle bir yere gidilmez.
Birlikten kuvvet doğar.
Tam beni bırakmayın. Beni arkada bırakmayın.
Birlikte kuvvet falan doğru.
Beni arkada bırakmayın.
Geç o zaman öne. Hadi çık o zaman.
Ben korkuyorum.
Çık şuraya. Bak ortada kalırsan ne var? Oradan kimse gelmiyor. Ne ne ne? Oradan kimse gelmiyor dedim. Bağırma. Geç öne. Arkada kalan yem olur. Öne geç.
Panik atak oldum. Panik atak.
Arka.
Allah!
Ne?
Ne var? Hiçbir şey görmedim de biz kalmadık.
Yatıyor.
Kim
Nerede?
Yerde. Gel. Gel. Gel be gel.
Kafasına mı vurdunuz?
Herhalde biri vurmuş.
Tamam.
Nerede yatıyor?
Gel gel ölmüş ölmüş. Ölmüş gel gel.
Kırayım ulan ya. Arkada kalan yem olur çünkü.
Dur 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 dur. dur. Bak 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 ölmüş bak.
Ana biriniz kafasına vurmuşsunuz galiba.
Ben vurmadım.
Murat ayağına dokunsana.
Ya niye ayağına dokunuyorsun?
Çekil şuradan.
Do, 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 ne, ne, ne olur?
Ölmüş mü diye baktık.
Vuruyormuş işte.
Geliyor geliyor geliyor.
Orada uyunur mu merdivenin başında? Kitle şurayı, kitle şurayı, şurayı kitle.
Her tarafa kapı yaptırmak zorunda mıydın?
Baban yaptırdı.
Ben yaptırmadım, mimar yapmış. Zevzek mimar. Her yerde kapı mı olur?
Anne kapıyı açacağım bağıracaksın tamam mı?
Dur, uzağa geçeyim.
Baba kapının arkasına geç kapıyı ittireceğim tamam mı ben açtıktan sonra.
Sen aç ben kafaya kafaya vuruyorum şunu dur.
Tamam ben buradayım.
Hayır ama. 3, 2, 1.
Yok.
Şu tarafa da bak.
Murat sen çık bak biz burada bekleriz.
Sen niye çıkıyorsun?
Hadi çık.
Sen babasın.
Ben buradayım. Aa, kapıyı kapatıyor bu.
Birini yem etmek zorundayız. O öyle istiyor. Baba git.
Ben neyim oluyorum ya Allah Allah ya.
Evimizin...
Aman.
Aa kapatamadım.
Kapıyı tut, kapıyı tut, kapıyı tut, kapıyı tut.
Bana ne, bana ne? Ben beni yem edeceğim. Kendi yem olsun.
Tut şu kapıyı.
Ya. Ben bırakıyorum. İttir.
Sen niye bırakıyorsun?
İttirirse senden sorumlu.
Lan.
Babamı bırakır kaçarız.
Ha.
Nereye kaçmayı düşünüyorsun acaba?
Ben odamı planlıyorum sen. Ya da siteni.
Odağın yolunda o var.
Oh.
Sizinki de de o var. Oh.
Ben açıyorum sen kapıyı alıyor.
Hayır.
Yok. Yok işte.
Işıklarla oynuyor.
Bak.
Gideceğim şimdi görecek ortamı değil mi?
Gel. Gel. Olsa niye ben sizi tehlikeye atayım ki? Gel. Gelsene.
Hayır.
Ver o zaman sopayı bana.
Hayır.
Sopayı bana.
Sabah bırak.
Yok mu? Gitti.
Yok işte. Ne ne? Allah! Lan!
Senin gözün mü görmüyor adam?
Lens var.
Onu da görmesi gerekiyor.
Evet.
Niye görmüyor?
Ben oynuyorum. Ben gidiyorum.
Ben oynamıyorum dedi.
Sanki oyun oynuyoruz burada.
Ben gidiyorum.
Otur oturduğun yerde kapıyı tut.
Olmuyor. Bu elimden kayıyor. Onu versene. Gittim.
Hangi kapıyı?
Anne bir yere gidiyor.
Gitti o zaman.
Evet sesi geliyor.
Aşağı iniyor.
Hey!
Açma açma o tarafta kapı açık açma.
O,
Kapı gideceğim kapı.
Benim odaya benim odaya açma.
o, o
Yürü be. Yürüsene be.
Lan!
Hadi.
Ben size demedim mi oraya kilitledim bak.
Ben burada uyuyorum.
Ben de. Ben gitmiyorum bir yere. Bana ne? Kilitledim bak be. Lan!
Ay, açma sakın açma sakın açma sakın açma.
Açmıyorum açmıyorum.
Açma. Söyle sakin bak şunu açacak kapıyı.
Onu tutmam bir şey yapmıyor. Kilit var.